Hoş geldiniz. 7. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Bu yazılı soruları Sempatik Sosyalci Mehmet hocamıza aittir. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, seneye 8. sınıf oluyorsunuz. Bu yazılıdan sonra karneleri alacaksınız. Notlarınız yüksek gelsin. LGS'de de hepinize başarılar diyorum. LGS sürecinde hepinizin yanında olacağız. Destek olacağız sevgili gençler. Unutmayın, ANT Hocam yazılı koçum olarak 8'lerin daha çok yanındayız. Ama şu an 7. sınıftayız. Yine yanınızdayız. O zaman sorumuza geçelim. Bu arada yazılı sorularımızın PDF'i açıklama kısmında mevcuttur arkadaşlar. WhatsApp kanalımız var. Oradan bu yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı da unutmayalım. Birinci sorumuz. Aşağıda verilen açıklamaların hangi sivil toplum kuruluşuna ait olduğunu kısaca yazınız. Açıklama. Toprak erozyonu, çölleşme, doğal varlıkların korunması ve iklim değişikliği konularında yeni araştırmalar, uygulamalar ve faaliyet yapmaktadır. Şöyle bir düşünün. Afetlerde ve olağan dönemde ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım sağlamaktadır. Onu da bir düşünün. O zaman cevabı verelim. Sevgili gençler, temadır. Toprak erozyon, çölleşme, doğal varlıkların korunması, iklim değişikliği Tema Vakfı arkadaşlar. Nedir? Etkilidir. Bu alanda çalışmalar yapar. Afetlerde ise Kızılay sevgili gençler ne yapıyor? Yardımlarda bulunuyor. Kızılay sadece kan alma kurumu değil arkadaşlar. Nedir? Sosyal yardımlaşmayla ilgili çok çok büyük çalışmalar yapar. Hem Türkiye'de hem de ülke dışında adından söz ettirir. Bir soru Lonca Teşkilatı olacak cevabımız. Ahilik Teşkilatı'nın devamı niteliğinde kurulmuştur diyoruz. Usta çırak ilişkisi vardır. Önemlidir. Sürekli alttan arkadaşlar çırak yetişir. Çırak kalfa olur, sonra usta olur. Çok iyi yerlere gelir. Bu şekilde meslek devam eder. Nitelikli bir iş gücü de oluşturmuş olur arkadaşlar. Ustanın yanında genç yaşta işe başlayan çırak mesleğin inceliğini öğrenirdi. Bize bir hocamız şöyle söylemişti bugün. Eğer çırak ustayı sollarsa ne olur? Meslek devam eder. Çırak ustayı hatalı sollarsa o meslek biter arkadaşlar. Hatadan kastım çırağın yanlış işler yapması. Yani ben oldum deyip bir anda işte o işe atılması ve erken bir şekilde bunu yaparsa tam böyle pişmeden, olgunlaşmadan büyük hatalara sebebiyet verebilir ve o mesleğin devamlılığı da ortadan kalkmış olur sevgili gençler. O yüzden dikkat edelim.
Gelelim üçüncü sorumuza. Bu metinde beslenme uzmanı mesleği tanımında meslek seçiminde hangi faktörü önemini vurgulamıştır? Beslenme uzmanı insanların yemek alışkanlıklarını düzene sokup sağlıklı beslenmeyi yaşamlarına dahil etmek için bir takım tıbbi testler yapan ve beslenme düzeni oluşturan kişiye verilen mesleki ünvandır. İnsanlarla kolay iletişim kurabilen, dikkatli, kimya ve biyoloji ilgisi olan sorumluluk sahibi kişiler beslenme uzmanı olabilir. Yani burada meslek seçiminde hangi faktörler daha çok etkili olmuş arkadaşlar? O işe yatkınlığı, yetenekleri ve bireyin ilgileri arkadaşlar etkili olmuştur diyoruz. Yani meslek seçerken ne yapmamız gerekiyor? Bu meslek bizim ilgimizin içerisinde mi? Yani biz buna ilgi duyuyor muyuz? Tamam, ilgi duyuyoruz ama bizim bu mesleği yapabilecek bir yeteneğimiz var mı? Belki senin kan tutuyordur ama doktor olmak istiyorsundur. Yani yeteneğin de vardır, ilgin de vardır ama orada bir kan tutmasından o mesleği yapabilecek, sürekliliği sağlayabilecek bir durumu belki de sağlamıyorsundur. Bu yüzden arkadaşlar ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda meslek seçimine karar vermemiz gerekiyor. Bu arada önümüzdeki sene LGS'ye gireceksiniz. Tekrar altını çiziyorum. Ve sevgili gençler, LGS'den sonra, yani iyi bir lise kazandıktan sonra iyi bir meslek seçimi için bu sefer üniversite sınavına hazırlanacaksınız. İşte burada kendinizi iyice düşünün. İyi düşünün ve gelecek yıllarda yapacak olduğunuz mesleklerin temellerini şimdiden atmaya başlayacaksınız. O yüzden neye ilgin var? Neye yeteneğin var? Az çok biliyorsundur sen. Benden söylemesin. Yani dikkatli ol. Mehmet Bey sosyal medya uygulamasında bir satıcı firmanın paylaştığı gömlekleri çok beğenmiş ve hemen e-ticaret yoluyla siparişini vermiştir. Artık günümüzde arkadaşlar e-ticaret bir günlük bir rutin haline gelmiş durumda. Her şeyimizi online olarak sipariş veriyoruz. Ürünleri teslim aldığında defolu ürünlerin gönderildiğini ve satıcı firmaya da ulaşamadığını fark etmiştir. Defolu ürün hatalı ürün, yırtık olabilir, eksik olabilir, bir parçası olmamış olabilir. Bu durumda Mehmet Bey e-ticaretin olumsuz yönleri hangisiyle karşılaşmıştır? Şimdi e-ticarette görüyoruz vitrinde her şey çok güzel. Aa bu güzel, tık. Aa bu güzel, tık. Üzerimize olur ya da olmaz. Orada bedenlere var ama bize bu deneme imkanımız yok. Sonuçta online. Seçtik ürünleri, paramızı ödedik ve ürünler geldi. Şimdi biz bunu ne yapamadık arkadaşlar? Bu ürünleri birebir göremedik. Göremediğimiz için gelen ürünleri art niyetli göndermek isteyen kişiler bu işte ne yapıyorlar? Dolandırıcılık yöntemine gidiyorlar. Burada da Mehmet Bey arkadaşlar dolandırmışlar. Sahte ürün göndermişlerdir diyoruz. O yüzden dikkatli oluyoruz. Güvenmediğimiz sitelerden alışveriş yapmıyoruz. Güvenmediğimiz sitelere geçtim. Güvenmediğimiz mağazalardan her zaman alışveriş yaptığımız ve test ettiğimiz, o yani bu olur bizi dolandırmaz dediğimiz yerlerden alışveriş yapmaya özen gösterelim. Ya da Eski usul pazarlardan arkadaşlar almaya devam edelim. Kaliteli ürünler de pazarlarımızda mevcuttur. Diğer sorumuza şöyle bir bakalım. Veda hutbesinde demokrasinin hangi ilkesi vurgulanmıştır? Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın da beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur diyor Peygamber Efendimiz veda hutbesinde. Yani burada aslında ta yıllar yıllar öncesinde dünyaya evrensel bir mesaj vermiş. Kimsenin kimseye bir üstünlüğü yoktur demiş. Burada biz eşitlik olduğunu, eşitliğe vurgu yaptığını çok net bir şekilde anlıyoruz sevgili gençler. Geçelim 6. sorumuza. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri doğrultusunda Cumhuriyet'in ilk yıllarında açılan partilerin adını yazın demiş. Milli egemenlik esasına dayanan ve bilhassa Cumhuriyet idaresine sahip bulunan memleketlerde siyasi partinin varlığı tabidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde de birbirini denetleyen partilerin doğacağına şüphe yoktur. Sevgili gençler, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarında Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurduktan sonra şunu görüyor. Ya biz yönetimimiz zaman bizi eleştiren, bize muhalefet eden bir partinin olmadığını görüyor. Ve arkadaşlarına bunu söylüyor. Diyor ki parti kurun diyor ya. Hani bize muhalefet olsun, bizi eleştiren bir parti kurun ki biz işimizi daha iyi yapalım diyor. Bu esnada arkadaşlar Kazım Karabekir Paşa 1924 yılında Terakkiperver Partisi'ni kuruyor. Ardından o partileşme süreci tam alışamadığımız için bir takım olaylar oluyor ülkemizde ve bunu seneye daha iyi öğreneceksiniz. O yüzden spoiler vermeyeyim çok fazla size. Seneye öğreneceğiniz için. O parti kapanıyor arkadaşlar. Aradan kısa bir süre sonra ne kuruluyor? Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Onu da yine Atatürk'ün arkadaşı Fethi Bey kuruyor sevgili gençler. Yani ekonomide farklı politikalar izliyor. İşte haklar konusunda farklı politika izliyor. Yani farklılık her zaman iyidir aslında. Yani tek düzenlilikten her zaman iyidir. Bunu da partiler sayesinde sağlıyoruz. Ne kadar çok parti varsa arkadaşlar o kadar çok da farklı düşünce vardır diye düşünebilirsiniz. Aşağıda verilen örneklerin 7. sorudayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hangi niteliğe sahip olduğunu yazınız diyor. Türkiye 5 yıl boyunca görev yapacak Cumhurbaşkanı ile yeni parlamento üyelerini belirlemek için sandık başına gitti. Türkiye genelinde 973 ilçe, 1094 ilçe seçim kurulunda 191 binden fazla sandık kuruldu. Oy verme işlemleri Türkiye genelinde saat 17'de sona erdi. Şimdi burada Türkiye Cumhuriyeti'nin niteliklerinden bir tanesini çok net bir şekilde görebiliyorum ben burada. Bakın seçme var, sandıklar kuruluyor, parlamento var, işte Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Burada bir seçimden bahsediyor.
Siz düşünün cevabı. Aslında biliyorsunuz, birazdan söyleyeceğim. Ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Gaziantep'te 2021'de 262.225 haneye ulaşarak 1 milyar 270 bin liranın üzerinde yardım yaptıklarını, 2003-2021 yılları arasında Gaziantep'te 7 milyar liranın üzerinde sosyal yardım gerçekleştirdiklerini kaydetti. Burada yardım vurgusu yapıldı arkadaşlar. O zaman A. Demokratik devlet, B. Sosyal devlet. Sosyal devlet halkın vatandaşlarının ihtiyaçlarını bir para karşılığı gözetmeksizin yapmasıdır. Burada görüyorsunuz Sosyal Hizmetler Bakanlığı Gaziantep'te birçok haneye birçok yardımda bulunmuş. Bir karşılık beklemeden yapıyor bunu. Devlet vatandaşı için yapıyor. B'de. A'da ise arkadaşlar bir seçimden bahsediyor. Demokrasiden bahsediyor. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin seçimleri uygulayarak demokratik bir yönetime, niteliğe sahip olduğunu gösteriyor. Gelelim 8. sorumuza. 15 Temmuz'da Türk milleti darbe girişimini püskürterek bir demokrasi destanı yazdı. Milletimiz bağımsızlığımıza kasteden terör örgütünü etkisiz hale getirdi. Millet, ordu ve polisimiz omuz omuza vererek darbecinin planlarını bozdu. Türk milleti darbecilere karşı hangi duygularla hareket etmiştir? Arkadaşlar, darbeler ülkedeki milli egemenliğe, yani halkın yönetme yetkisine karşı yapılır. Bu da bizim milli birliğimizi, bağımsızlığımızı zedeler. Milli egemenliğimizi zedeler. Halk burada düzgün, sağlam bir duruş ortaya koyduğu için arkadaşlar milli egemenlik güçlenmiştir diyoruz. O yüzden cevabımız vatanseverlik, birlik ve beraberlik duygularıyla hareket ettiğini söyleyebiliriz 15 Temmuz gecesi. Yukarıda bir uluslararası teşkilatın özelliklerinden bahsediyor arkadaşlar. Bunun hangisi olduğunu birlikte cevaplayalım. Kuruluş tarihi 1945, merkezi New York'tur. Amacı savaşları, barışı ve tehditleri önlemek, ülkeler arasında dostane ilişkiler kurmak, uluslararası işbirliğini sağlamak. Türkiye bu teşkilatın kurucu üyelerindendir. Sevgili gençler, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kurulmuştu. Fakat Milletler Cemiyeti dünya barışı koruyamadığı için İkinci Dünya Savaşı çıkmıştı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeni bir düzen oluşuyor artık dünyada. Savaşların olmayacağı, aslında oradaki devletlerin kendi siyasi ve askeri olarak elde etmiş olduğu güçler sayesinde yeni bir dünya düzeni, kendi istedikleri düzeni oluşturabilecekleri o dünya düzeni kurmak istediler. İşte bunlar arkadaşlar Birleşmiş Milletler'dir. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e üyedir arkadaşlar. Kurucu üyelerindendir hatta.
Birleşmiş Milletler dünya barışı korumak istiyor. Bakın belli başlı savaş alanlarında Birleşmiş Milletler'in askerlerini görebiliriz. Ortak asker gönderiyor ya. İşte Türkiye'den işte diyelim ki 100 kişi, 100 askerimiz, İngiltere'den işte 100 asker, Fransa'dan 50 asker, Amerika'dan 100 asker. O askerler o bölgede çatışma alanlarını kapatır. İki çatışan ülke ya da iki çatışan grup arasında bu savaşları engellemek için kurulmuştur. Amacı tabii dünya barışı korumaktır. Fakat dünyamızda savaşlar devam ediyor mu? Maalesef devam ediyor sevgili gençler. Gelelim 10. sorumuza. Avrupa Kafkasya Asya Ulaştırma Koridoru, Traseka, Karadeniz, Kafkasya ve Orta Asya Uluslararası Ulaşım ve Ticaret Gelişimi hedefleyen hükümetler arası bir programdır. Üye ülkeler Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Romanya, Tacikistan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna'dır. Ülkemizin de üyesi olduğu Trasika Kurulu hangi alanda işbirliğini hedeflemektedir? Arkadaşlar bu kuruluş bakın Türklerin daha ön planda olduğu Orta Asya ile işte Kafkasların olmuş olduğu bölge, yani eski İpek yolunun olmuş olduğu bölge, yani ekonominin can damarı diyebiliriz bölge için. Bu bölgede arkadaşlar ticaretin gelişmesi amaçlanmıştır. Özellikle Türkiye ile beraber burada arkadaşlar Azerbaycan çok etkindir, aktiftir diyebiliriz. Tabii ki de ekonomik işbirliğini hedeflemektedir diyoruz. Sevgili gençler 7. sınıf bitti artık. Hayırlı uğurlu olsun. Belki 7. sınıf sosyal bilgiler yazılısında olmuşsunuzdur. Belki olmamışsınızdır. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. 8. sınıfta görüşmek üzere. Hoşçakalın.